D vitamini eksikliğinin sebeplerinden birisi yeterince güneş ışığı alamamaktır. Güneş ışığına direkt olarak maruz kalan kişilerde D vitamini ihtiyacının büyük bir kısmı karşılanacaktır. Çoğu insan kapalı ortamda vakit geçirdiği için çok fazla güneş alamaz ve kullanılan güneş kremi de alınan D vitamini miktarını düşürür. Çok güneş alınmadığı için özellikle kış aylarından güneşten alınacak D vitamini oranı oldukça düşer. D vitamini sadece güneşten ve gıdalardan almak yeterli değildir. Takviye olarak D vitamini kullanılmazsa vücudunuzun ihtiyacı olan miktarı karşılamak için yeterli olmayacaktır. Eğer gebeyseniz ya da obezite durumu varsa D vitamini ihtiyacınız daha da artacaktır. D vitamini eksikliğinin tedavisi enjeksiyon ya da ağızdan D vitamini takviyesi verilerek yapılabilir. Durumunuza göre de ilacının dozu ve miktarı belirlenir. Burada etkenler yaşınız ve eksikliğinin miktarıdır. İğne ile D vitamini takviyesi ile alımını sevmeyen kişiler için daha çok tercih edilmektedir. Tek doz iğne ile vücudunuzun altı aylık ihtiyacı karşılanabilir. Ağızdan ilaç ile tedavi yapılacaksa günlük, haftalık ya da aylık düzenli olarak uzunca bir süre alınması gerekir. D vitamini takviyelerinin yağ içeren bir yemekle alınması emilimi daha çok arttıracaktır. Bundan dolayı bir yemek ile birlikte alındığında aç karnına alınıma göre ortalama yüzde otuz iki daha fazla emilim olduğu söylenmektedir. D vitamini eksikliğini tedavi etmek için gerekli olan D vitamini miktarı eksikliğin durumuna ve hastanın sağlık risklerine bağlı olarak değişir. Tedavi ile D vitamini depolarını güvenli aralığa getirilebilir ve D vitamininin tekrar düşmesi engellemek hedeflenir. Güneşten alınan D vitamini ile genel olarak ihtiyacın büyük bir kısmı karşılanır. Besinlerde bulunan miktar ise çoğu zaman yeterli değildir. Yine de D vitamini içeren gıdalara beslenmek, D vitamini içeren gıdaları tüketmek de oldukça faydalıdır. Ama bunların yanında ek olarak bir miktarda takviye almak daha etkili olacaktır. Eğer kendinizde D vitamini eksikliğine dair belirtilerden şüpheleniyorsanız vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz. Devit üç nedir? Vücudunuzdaki D vitamini seviyesinin olması gerektiği kadar olması, yeterli kalsiyum ve fosfora sahip olmak, güçlü kemikler için ve kemiklerinizi korumak için önemlidir. D vitamini takviyesi ile raşitizm gibi kemik hastalıklarının tedavi edilmesi ve önlenmesi sağlanır. Cildiniz güneş ışığı alırsa vücudunuz bu vitamini otomatik olarak üretecektir. Fakat direkt güneşe çıkamayıp güneş kremi, koruyucu giysiler gibi güneş ışığından sınırlı yararlanmanız durumunda eksiklik görülebilir.
Ayrıca koyu renk cilt ve yaş durumu güneşten yeterli D vitamini alınmasını engelleyebilir. Bu durumlarda D vitamini takviye olarak alınabilir. D vitamini yağda çözünmektedir ve iki ana formu vardır. Birincisi kolekalsiferol olarak da bilinen D üçtür. İkinci formu ise ergokalsiferol olarak bilinen D iki vitaminidir.